Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Hadid suresinin on dokuzuncu ayetinden itibaren okuyoruz. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَرُسُلِهِ. O kimseler ki Allah'a ve Allah'ın Resullarına iman etmişler. Ulaike bunlar humus sıddikune. Bunlar nelerdirler? Sıddık'dırlar. Sıddık mübalağa sırasıdır. Bunlar çok tesdik edenlerdir. Ne demek humus sıddikun? El mübaligune fi tesdiki. Tesdikte çok mübalağa yapan, çok ileri giden kişilerdirler. Muhammed Baran gördün mü? Hadid suresi on dokuzuncu ayet. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَرُسُلِهِ Ulaike. Ulaike baid içindir. Burada da bunların rütbelerini baid olduğunu bildiriyor. Ulaike bunlar humus sıddikune. Bak demir fasl hasır ifade ediyor. Bunlar çok tesdik edenlerdir. Bunların gayrisi değil. Hasır humus sıddikune demir fasıldan çıkar veya mubtada haberin marife oluşundan çıkar. Sıddikun ne demek? El mubaligune fi tesdiki. Tesdikte çok mübalağa yapan, çok ileri giden, yani çokça tesdik yapan kişilerdir. Bir de ve şuhedâ'u humus sıddikune humus şuhedâ'u. Bunlar nedirler? Bunlar şahittirler. İnde Rabbihim, Rabların katında nedirler? Şahittirler. Kime şehadet ediyorlar? Alel mükezzibine. Mükezzib peygamberleri yalanlayanların üzerine bunlar nedirler?
Şahittir.
Şahittirler. O mükezzibinler kimlerdirler? Minel ümmemi. Minel yani ümmetlerden mükezzib yalanlayanların üzerine ne ediyorlar?
Ümmet.
Allah katında şehadet ediyorlar.
Şimdi ve şuhedaun mubteda mıdır? Sıddikun üzerine atıf mıdır? Nedir? İki ihtimal var. Bir ihtimale göre humus sıddikune ve şuheda üzerine vakıf yapıyoruz. Sıddikun üzerine atfederiz. Allah ve Allah'ın Resulüne iman edenler kimlerdirler? Sıddık olanlardırlar, şüheda olanlardırlar. O zaman Allah-u Zülcelal onlardan iki şeyle haber veriyor. Bir diyor onlar sıddıktırlar, çok tasdik edenlerdirler. Bir de diyor onlar şühedadırlar. Oldu mu olmadı? Bunu bildik. Buna göre inde rabbihim lehum ecruhum terkibinde ne olur? Ecruhum mubteda olur. Lehum ecruhumun haberidir. İnde rabbihim lehum ecruhumun zarfidir. Ecruhum lehum, bunların ecri kimleredir? Hasan-ı Basri, bunların ecri, bunların mükafatları kendileredir. Ama ecirleri kendileredir. Ne zaman, nerede? İnde rabbihim, Rabları katında bunların ecri kendilerindir. Oldu mu olmadı? Bu bir ihtimal. Veyahut da muhtemeldir ki ve şühedâ'u mubteda olur. Şüheda nedir?
Mübteda.
İnde rabbihim onun neyidir?
Haberdir.
Haberidir. Nedir? Haber.
Haberdir.
Veyahut ve şühedâ'u mubteda lehum ecruhum inde rabbihim. Bu cümle komple şühedanın neyidir?
Haber.
Haberidir. İkisi de nedir? Caiz. Burayı bildiniz mi? Halim anladın mı? Hasan Basri sen? Hı. Lehum ecruhum ve nuruhum. Ecirleri kendilerindir. Ve nuruhum nurları kendilerindir. Peki Allah ve Resullerine iman edenler sıddıktırlar, şühedadırlar, ecirleri, nurları kendilerindir. وَالَّذِينَ keferu, bunların karşısında kafir olanlar ve kezzebu bi ayatine, ayatlarımızı tekzip edenler. Hangi ayatlar? Eddalleti ala vahdaniyetina. Eddaleti ala vahdaniyetina. Bizim vahdaniyetimize delalet eden ayatlarımızı, mucizelerimizi yalanlayanlar, ulaike, bunlar ashabul cehim. Bunlar nedirler? Bunlar ashabul cehimdirler. Ulaike, bunlar ashabul cehimi. Bunlar nedirler? Cehim ashablarıdırlar.
Eshab mana mulazim demek. Bunlar cehennemin mulazimleridirler. Hiç cehennemden ne etmezler? Ayrılmazlar. Cehim ennari. Cehim burada iki şeye işaret etmiş diyebiliriz.
Ennari.
Cehim cehennem tabakatlarından biridir. İşaret etti ki buradaki cehimden o tabakanın hususi murad değil. Mutlak nar, mutlak cehennem ateşi murad. İster cehimin e,
İçinde olsun.
cehim tabakasının narı olsun, ister başka tabakaların neyi olsun? Nari olsun. Bildiniz değil mi? Hani biz cehim diyoruz, aslında cehim cehennemin tamamının ismi değil. Bir tabakanın neyidir?
İsmi.
İsmidir. Burada cehimden murad o belli bir tabaka yalnız değil ya.
Am.
Nar muradı, cehennem ateşi muradı. Ya öyle deriz veya deriz ki işaret etti ki zikrul mahal cehimdir.
İradetül hal.
İradetül hal içindeki nardır. Oldu değil mi? Mecazül murseldir. Cehim zikredilmiş, kum mahaldir. Nar alınmış, ku haldir, iradetül haldir.
İrade.
Oldu. Şimdi on dokuzuncu ayet. وَالَّذِينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَرُسُولِهِ اُولَٰئِكَ هُمُ الصِّدِّيقُونَ وَالشُّهَدَاءُ عِنْدَ رَبِّهِمْ لَهُمْ اَجْرُهُمْ وَنُورُهُمْ وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ. Oldu. yirminci ayete geçelim. İ'lemû ennemel hayâtud dünya la'ibun ve lehvun ve zinetun. İ'lemû, siz bilin ey müminler veyahut ey insanlar. İnnemel hayatü dünya. Dünya hayatı değildir ancak laibun, bir eğlencedir ve lehudur, bir oyuncaktır ve zinetun tezyinun, bir süslendirmektir. Ve tefahurun beynekum, kendi aranızda tefahürdür. Benim evim şöyle, benim arabam böyle, bir tefahürden ibarettir. Ve tekasurun fil emvali vel evladi. Ve tekasurun fil emvali vel evladi. Emvallarda, evladlarda bir tekasürdür. Tekasür yani mal evladların çoğuyla kibirlenmek, böbürlenmek, yarışmaktır. Oldu. Demek dünya hayatı neden ibarettir? Laibden ibaret, lehvden ibaret, zinetten ibaret, tefahurdan ibaret, tekasüre fil emval, em, evladdan ibarettir.
Oldu. Ha, şimdi dünya hayatı budur. Gaye eğil iştigalu biha. Ha, işaret etti ki innema hayat, innemel hayatu. O hayat üzerine bir mudaf mukadder. Yani innema iştigalul hayati dünya. Eğil iştigalu biha.
Fiha.
Fiha. Dünyada iştigal etmek laib, lehev, zinet, tefahur, tekasürdür. Oldu. Ve emme taatu. Bak gaye el işgal, dünyadaki iştigal, dünya işleriyle uğraşmak, dünya için çalışmak laib lehvdir. Ve emme taatu, taatlar ve ma yu'inu aleyha, ve ma yu'inu aleyha, taatlara ne? Yardım edenler, yani taatlar ve taatların yardımcıları, yardımcı olan şeyler, o femin umurul ahiret. Onlar dünyada yapılıyorlar ama dünya işleri değiller. Onlar ne işlerdirler? Ahiret işleri. Laib dünya işi, lehev, tefah, zinet, tefahur, tekasür. Bunlar dünya işleri. Ve emme taatu ve ma yu'inu aleyha femin umuril ahireti. Bunlar ahiret emirlerindendir. Oldu. Şimdi i'lemudan i'lemudan itibaren biraz önce neden bahsetti? Ahiretten bahsetti. Ahiretin dehşetinden bahsetti. Ahiret ve ahiretin dehşetinden bahsedince bu sefer insanları dünyadan ahirete teşvik etmeye başladı. Öyle değil mi? Diyor dünya nedir? Ya dünya çocuk dışarı çıkar, oynar, içeri gelir. Dünya bir laibdir, bir eğlencedir. Eğlencenin ömrü ne kadar olur? Dünya da bir o kadardır. İnsan buna ne etmez? Çok ehemmiyet vermez. Bildiniz değil mi? Mesela diyor laibdir. Laib nedir? Çocuk oynar, zıplar, yere düşer, terler, bir şeyleri kırar. Ne uğrunda? Faydasız bir şey uğrunda. Dünyayla uğraşmak, dünyayla uğraşmak bir laibdir. Ne demek? Faydasız bir uğraştır. Nasıl çocuk faydasız bir şeyle kendi yoruyor ise, dünyayla uğraşan kişiler de çocuk gibi boşu boşuna kendini etmişler, yormuşlar.
Oldu mu? Lehv dedik. Lehv ne demek? Alıkoymak demektir. Dünyayla uğraşmak bir lehvdir. Ne demek? İnsanı ahiretten alıkoyuyor. Bir zinneti ne demek? Elbise süslü, kendini süslü yapıyorsun. Öyle değil mi? Yani nasıl insan bir elbise süslendiriyor? Bu neye yaradı? Sade nefsin hoşuna giden bir şey. Başka bir şey var mı? Yok. Sen o süsün susuzluğunu gideriyor mu? Yok. Karnını doyuruyor mu? Yok. Hastalığını gideriyor mu? Sade bir nefsin hoşuna giden geçici, faydasız bir şeydir. Dünya hayatı da böyle bir nedir? Böyle bir lehvdir. Oldu mu? Dünya hayatı. Benim evim böyle, arabam şöyle, bu kadar param var, bu kadar işi çalıştırıyorum. Tefahür. Faydası ne? Hiç. Yani insan düşünürse dünyada dünya ile ilgili, nefsle ilgili yapılan her şey değersiz, kıymetsizdir. Ama dünyada yapılan ahirete yönelik çalışmalar o dünya ameli değil, o ahiret amelidir, dünyada yapılıyor. Kemeseli eyhiye dünya hayatı. İşaret etti ki kemesil mahzuf bir müptedaya nedir? Haberdir. Kemeseli eyhiye dünya fi i'cabiha lekum, sizi taaccübe düşürmekte. Sizi ne etmekte? Taaccübe düşürmekte. Ve mihlaliha, yok olmasında. Ne olmasında? Yok olmasında. Hani dünya hayatı bir var, bir bakarsın bitti. Demek ehiye dünya, dünya hayatı fi i'cabiha lekum, sizi taaccübe düşürmesinde, size beğenilir hala gelmesi, ve mihlaliha, yok olup bitmesinde, kemeseli gaysin metarin, yağmur meselesine benziyor. Ne meselesine benziyor? Gays demek meter. Acebel kuffare. Kuffarları tacübe düşürür, onların hoşuna gider. Yağmur yağınca kuffarların hoşuna gider. Kuffarlar kimlerdir? Ez-zurra'e. Çiftçiler demek burada. Bu zurra'e kuffarın manası da olabilir. Veyahut da el kuffare, o kuffarların sıfatı ki ez-zurra'e. Kuffarlardan bizim bildiğimiz kafir alırız. O kafirler ki ekin sahibidirler, çiftçidirler.
A'cebel kuffare nebatuhu. A'cebel kuffare nebatuhu. Anlıyorsun değil mi? O yağmur ki onun nebatı, o yağmurun nebatı, bitkileri. Yağmurun bitkileri olur mu? Gaye o bitkiler ki yağmur onlara yol açmış. O yağmurun nebatı, o nebatın sıfatı en-nâşi'u anhu, yağmurdan ne ediyor? Neş'et ediyor. Sümme yehicu yeybesu. Sonra ne ediyor?
Kuruyor.
Kuruyor. Demek dünya hayatı hani hoşunuza gitmekte ve kısa sürede yok olmakta neye benziyor? O yağmura benziyor ki onun bitkileri sizi tacübe düşürüyor. Sonra kısa süre sonra yehicu, yeybesu kuruyor. Feterahu musferren, bir ay sonra, bir buçuk ay sonra veya iki ay sonra o yemyeşil olan bitkiler bakarsın sarı oldu. Sümme yekun hutamen, sonra bir baktın ki hutam oldu. Hutam ne demek?
Çer çöp.
Futaten, parçalanmış oluyor. Yadmahilu bir riyahi, rüzgarlarla ne oluyor? İdmihlal oluyor, yok oluyor, gidiyor. Oldu. Ama ve fil ahireti azabun şedidun. Ahirette azab-ı şedid var. Bak, o dünya hayatı ki bir bitkiye benziyor, yağmura benziyor, yeşertiyor. O yeşerdiği bitkiler sarı oluyor, parçalanıyor, rüzgar savuruyor, götürüyor. O dünya hayatı ki, dünya hayatı buna benziyor. Ama ve fil ahireti azabun şedidun. Ahirette azab-ı şedid var. Kimin için? Limen asere aleyhe dünya. Kim ki dünyayı aleyha, o ahiret üzerine tercih ederse ahirette ona azab-ı şedid var. Kim ki dünyayı ahirete tercih ederse ona ne var? Azab-ı şedid var. Ve mağfiretun minallahi ve ridvanun. Allah'ın mağfireti var ona. Ve ridvanun, Allah'ın rıdası var. Bu kime? Limen lem yu'sir aleyhe dünya. Dünyayı ahirete tercih etmeyen kişiye de Allah'ın mağfireti var. Günahları affediyor. Affetmek de yetmiyor. Allah'ın rızası var. Onlardan razıdır. Razı olunca ne olur? Bol bol nimetleri verir. Oldu mu? Bakın, dünyayı ahirete tercih edene ne var? Bir şey var. Azab-ı şedid. Ama tercih etmeyenlere iki şey var. Mağfiret var, rıdvan var. Bakın, mağfiretun nekiredir. Büyük bir mağfiret var. Ve rıdvanu nekire. Buradaki nekireler tazim için. Büyük bir rıdvan var. Öyle değil mi?
Ve mel hayatü dünya. Dünya hayatı değil. Me temettu'u fiha. Dünyayla temettü etmek, nimetlenmek, dünyanın nimetlerinden zevklenmek değildir. İlla meta'ul gurur. Bir gurur neydir? Metaidir. Yani dünya hayatı, dünyayla temettü bir gurur eşyasıdır, bir gurur malzemesidir. Başka hiçbir şey değil. Oldu mu? Şimdi e, tekrar başa gelelim. Dedi ki meseli gaysin acebel kuffare ezzurra'a nebatuhu ennâşu anhu sümme yehicu yeybesu. Acaba yebise yeybesu müdür? Ya yebese yeybisu müdür? Bir bakalım. He?
Bize artırmış.
Ne atmış?
Y
Yeybesu. O zaman demek yebise yeybesu. Doğru okumuşuz. Yebise yeybesu. Hangi bab? Alime babı. Bir de feterahu musferren sümme yekunu hutamen. Futaten. Dert var mı orada sizinki de?
Evet.
Demme midir? Tamam, o zaman doğru okuyoruz. Ben de öyle biliyordum. Ne olur ne olmaz. yirminci ayet bitti. yirmi birinci ayete bakalım. Sabiku, acele yapın. İlâ mağfiretin. Büyük bir mağfirete acele yapın. O mağfirete mi rabbikum. Rabbiniz tarafından olan mağfirete acele yapın. Ve cennetin, cennete ne yapın? Acele yapın. O cennet ki arduha ke ardi semai vel ardi. Onun ardı sema ve ard ardı gibidir. Yani arduha, o cennetin genişliği. Ard ne demek? Genişlik. Ke ardi semai vel ardi. Sema ve ardın genişliği gibidir. Cennetin genişliği dünya ve ahiretin genişliği gibidir. Lev vusilet ihdahuma bil uhra. Eğer dünya ile ahiret biri birine yapışırsa şayet ne kadar alan oluşur ise cennetin ardı ikisinin alanından daha nedir? Daha geniştir. Bildiniz değil mi? Ha şimdi ard normalde bir şey. Bak şu an bu rahlenin ardı budur. Eni. Bir de tulu var, uzunluğu. Burada cennetin ardı dünya ve şey sema ve ardın toplamından daha fazla. Peki uzunluğu ne kadar söylemedi. Diyor burada ard senin dediğin gibi değil. Ardın manası odur. Ama burada vel ardu es-si'atu. Ard ne demek? Genişlik demek.
Genişlik yani metre karesi.
Evet.
Cennetin genişliği, genişlik deyince en itibariyle uzunluk itibariyle, itibariyle oluyor. Cennetin genişliği arz ve semanın genişliği gibidir. Arz ve semayı birbirine ilave edersen genişliği metrekare yüz ölçümü neyse cennetin ki ondan daha nedir? Fazla. Ha şimdi öyle maneti veyahut da biz deriz ki ya en mi uzun mudur, uzunluk mu fazladır?
Uzun.
Bir şeyin eni mi fazla mı, uzunluğu mu fazla?
Uzun.
Bunun, cennetin ardı genişliği yani eni bu kadar olunca, semavat ardan daha fazla olunca artık uzunluğu bundan daha fazla oldu. Tarik-ı evlayla ne oldu? Bilindi. Uiddet. O cennet, bu kadar geniş olan cennet hazırlanmış. Kimler için? Lillezine amenu billahi ve resulü. Allah ve Allah Resulüne iman edenler için. Ya bu kadar cennet yapılan az amel karşısında nasıl olur? Diyor zalike fadlullahi, bu Allah'ın fadlıdır. Yoksa bir amelin miktarı değil. Yu'tihi men yeşâ'u, dilediği kişiye verir. Vallahu zul fadlil azim. Allahu Zülcelal da fadl-ı azimin neydir? Sahibi. Oldu mu olmadı? Zalike fadlullahi yu'tihi men yeşâ'u vallahu zul fadlil azim. Oldu. yirmi ikinci ayete geldik. Burada durabiliriz. Nefa'akumullahu nef'an mubin.